Herkese merhabalar. Bugün sizlerle garnitürlü makarna salatası tarifi paylaşacağım. Öncelikle kaynamış olan suyumuza bu şekilde küçük küçük, ben yüksük olarak modelimi seçtim. Siz dilerseniz farklı bir model de koyabilirsiniz. Makarnamızı ilave ediyoruz. Yaklaşık 10 dakika boyunca da haşlıyoruz. Bu aşamada az miktarda tuzumuzu da ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve tekrardan yaklaşık bir 15 dakika falan haşlanmasını bekliyoruz. Fazla da haşlamanıza gerek yok. Ardından bu şekilde farklı bir kaba 1 su bardağı yoğurt ve 1 yemek kaşığı da mayonezimi ilave ettim ve güzelce karıştırıyorum. Daha sonra yaklaşık 4-5 yaprak da maydanozum var. Onları da küçük küçük doğradım arkadaşlar. Yoğurdumun üzerine ilave ettim. Bir kavanoz yani 400 gram da garnitür var arkadaşlar. Onu da güzelce üzerine ilave ediyorum. Ardından tekrardan karıştırıyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar bu tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu sırada makarnamız da haşlanmış arkadaşlar. Güzelce bunu da süzüyoruz ve soğumasını bekliyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu da hakiki zeytinyağı ilave ettim ve karıştırdım. Ve bir tatlı kaşığına yakında tuzumu ilave ediyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı da kırmızı toz biberimi ilave ediyorum. Bunu atmayabilirsiniz. Ben sevdiğim için ilave ettim. Şimdi ise soğumuş olan makarnamı güzelce üzerine ilave ediyorum. Soğumasını mutlaka bekleyin arkadaşlar. Çünkü yoğurtla karışacağı için kesmesin. Bu şekilde eşit miktarda karıştırıyorum. Bu şekilde oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.